Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Çin'den Biden'a akıl almaz açıklama geldi. Çin'in Tayvan'la yeniden birleşeceği söylendi. Değerli izleyenler, Amerikan medyası Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Kasım ayında San Francisco'ya görüşme gerçekleştirdiği Amerikan Başkanı Joe Biden'a Çin'in Tayvan'la yeniden birleşeceğini söylediğini aktardı. Amerikan medyası yetkililere dayandırdığı haberinde Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in geçtiğimiz Kasım ayında Amerika'nın San Francisco kentinde düzenlenen Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği Zirvesi kapsamında bir araya geldiği Amerikan Başkanı Joe Biden'la görüşmesinin detaylarına ulaştı. Haberlere göre Xi, Biden'a Çin anakarasının Tayvan'la yeniden birleşeceğini söyledi. Xi, Pekin yönetiminin güç kullanarak değil barışçıl bir şekilde yeniden birleşmeden yana olduğunu belirtti. Haberlere göre Xi Jinping ayrıca Amerikan ordusunun Çin'in iki bin yirmi beş veya iki bin yirmi yedide Tayvan'ı işgal etmeyi planladığı yönündeki iddiaları da yalanladı. Amerikan Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby ise çıkan haberlerin ardından gazetecilerden gelen soru üzerine Başkan Xi yeniden birleşme arzusunu kamuoyuna açık ve net bir şekilde açıkladı. Biz hala tek Çin politikasına bağlı olduğumuzu açıkça ifade ettik ve Başkan Biden da Xi'ye karşı açıktı. Tayvan'ın bağımsızlığını desteklemiyoruz ifadelerini kullandı. Öte yandan Amerikan Başkanı Joe Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping bir yıl aranın ardından on beş Kasım'da Amerika'nın San Francisco kentinde ilk kez yüz yüze görüşmüştü. Pekin yönetimi Tayvan'ın Çin'in bir parçası olduğunu belirtirken Tayvan'sa bağımsız bir ülke olduğunu söylüyor. Çin yönetimi barışçıl yeniden birleşme adı altında Tayvan'ın iradesini eline almayı isterken bu doğrultuda güç kullanmaktan çekinmeyeceğini ifade ediyor.